Birinci desteği seçenler yıkım yaşamış ve üzüntü yaşamış durumda olabilirler. Bununla alakalı kendilerine kaos hissedip kendisini dış dünyaya kapatmış olarak gözüküyorlar. E, bu biraz geçmişten gelen bir yıkım, geçmişten gelen bir gözyaşısı olarak söz konusu. Bu da sizi e, belirli bir süredir özellikle dörtlü vakitler içerisinde kendisini dış dünyaya kendini kapatmış olarak gözüküyor. Fakat e, tekrar ölüm kartı aldatmasın. Ölüm kartı çok güzel bir karttır. Yeniden diriliş, yeniden doğma şeklindedir. Hatta şöyle bir müjde vereyim. Ölüm kartı bu geçmişte yaşadığımız yıkımla alakalı güzel gelecek olacaktır. Çünkü yanında araba kartı var. Fakat tekrar bir uyarı verdi. Bu konuda çok akılcı davranmanız gerektiğini söylüyor bu kart desteği seçenler. Tamam, evet, yıkım yaşadık. Ee, yeni bir başlangıç var ama yeni bir başlangıç tabii ki e, geçmişten gelen uğradığımız haksızlık, yıkım, üzüntüyle alakalı olduğunu ama hemen uyarı da veriyor. Tekrar o şeyin dirilmesi, tekrar o iştir, e, ortaklıktır, herhangi bir yıkımla alakalı. Evet tekrar diyor ama bu sefer diyor çok akıllıca yol ilerlemesi gerekiyor. Evet uyarı verdi mi? Hemen uyarı verdi. Eğer diyor tekrar aynı şeyleri yaparsan tekrar diyor aynı şeyleri yaşarsın. Çok akılcı olman gerekiyor. Ama eğer benim yorumumu katmak isterseniz kartlara baktığımda diyor ki çok fazla kurnazlıklar, yalanlar var. Çok fazla izlenmeler var. Yani el kol bağlamayla kurnazlık kartı, hani bu tatlı kurnazlık da olabilirdi ama tatlı bir kurnazlık değil. Konu her neyse, yani ağırlıklı bu desteği seçenlerin iş anlamında çok büyük haksızlıklara uğradığını düşünüyorum. Bence temelli başka bir şeylere yönelmenizi tercih ederim. Çünkü diyor ki e, bunlara uğramış ama diyor tekrar bu şeyler gündeme gelse bile, tekrar diyor böyle bir fırsat önüne çıksa bile aynı şey diyor sıkıntı yaratır. Çünkü çok fazla kurnazlık ve yalan var ve elini kolunuzu bağladığı süreç olur. Halbuki diyor önüne baksa önünde daha iyi fırsatlar sunulacak diyor sabırla beklediği takdirde. Bunları yaparsa kesinlikle kazanacaktır diyor. Ama sabırsız tarafınızı e, bir tarafa atın. Çünkü e, burç olarak da özellikle e, balık, akrep, yengeç özelliklerini gösterdi. Bu da biraz sabırsız olduğu dönem yaşıyor şu anda balık, akrep, yengeçler. Bununla ilgili o yüzden lütfen sabırlı olursak ve önümüze bakarsak kazanırız. Ama yine söylüyorum, bu yıkım yaşadığı konular neyse bunların lütfen üstünü tekrar tekrar düzeltmek için çabalamasınlar. Önlerine baksınlar. Çünkü düzeltilecek bir şey yok. Çünkü her düzeltmeye kalktığında daha fazla kötüsü oluyor. Yine aynı şeyler, yine yalanlar, yine kurnazlıklar. Hiç gerek yok. Bunun üstünü tamamen kapatıp yani e, burçlara yönelik bir şey söyleyemiyorum ama ağırlıklı su grubu da toprak özel, balık, akrep, yengeç, e, oğlak, boğa, başak özellikleri de. Ama burçlar yükselenlere göre çok değiştiği için çok burçlara takılmayın derim. Ama genel anlamda e, bu desteği seçenler Yepyeni bir döneme, yepyeni atılımlara, yepyeni iş ortamlarına ya da kendilerini temelli kökünden değiştirmeye gidebilirler. O yüzden o zaman kazanabilirler ama şu anki mevcut durumda değil.